Nasıl, Nasıl bir duygu efendim?
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Çok güzel.
Çok Mutluyuz.
Bayram.
Hava güneşli.
elli günde bir sefer çıkartıyorlar bizi. Ne yapalım? Ne
Kimi gezerken kimisi de bisiklete binerek bu yürüyüşü gerçekleştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda da spor yapıyor.
Özgürlük diyelim bari.
Yeni tip koronavirüsüyle mücadele kapsamında altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlara uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının geçici süreliğine sona ermesinin ardından yaşlılar parklara akın etti ve sokaklar yaşlılara kaldı.
Ya ben şimdi evin önüne çöp atmaya çıkarken korkuyorduk. Şimdi hiç olmazsa diyor ki sanki dünyaya yeni geldik bir huzur içinde yani.
Ne ellisi, ne ellisi, yetmişi, yetmiş beşi geçtik. Hangi elli?
Ekmek almaya gidiyorum, ayağım ağrıyor. Bir buçuk aydan beri evden dışarı çıkmıyorum.
Samsun'da kimi vatandaş parklarda yürüyüş ve spor yaptı. Kimisi de bisiklet sürerek stres attı.
Yaş seksen üç şimdi.
Evin içinde iki, kaç gün oldu ya? kırk beş gün mü oldu?
Yaklaşık iki ay oldu.
İki ayda ev içindesin ya. Vallahi bizim yaşımız yetmiş yedi usta. Sevinci işte bile dışarı çıkarken korkuyordun. Şimdi korkmuyorsun. Şöyle bir üç saat dedim bir hava atayım hiç olmasa ne yapayım yani. Hadi hoşça kalın, iyi günler. Teşekkür ederim.
Ne yapalım? Allah sağlıklı günler nasip etsin. Teşekkür ederim.
Kaç gün sonra efendim?
Bir buçuğu geçti. <laughs> Bir buçuk ay oldu.
Öyle bir, bir buçuk ayı da belki geçti ya, bilmiyorum. Bir iki aya yakın ya.
Özgürlük.
Ya, özgürlük oluyor da.
<laughs> Özgürlük diyelim bari. Allah hep güzel etsin günlerimizi yavrum.
Evet.
Sağ olun.
Özgürlük, özgürce her şeyi yapabildiğim bir şey demek.
Annem de altmış beş yaş üstü olduğu için evinde şu anda, o da birazdan sokağa çıkacak. Ama önce anneler gününü kutlayayım. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Her ne kadar elini de öpemiyorsam öpmüş olarak kabul et.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun. Allah teşekkür ederim sana çiçeği için yavrum. Allah bin kere razı olsun senden.
Senden de.
Canım benim.
Günün kutlu olsun anneciğim.
Sağ ol yavrum. Sağ ol çocuğum. Sağ ol. Allah razı olsun.
Aylar sonra birkaç saatliğine dahi olsa bakın altmış beş yaş üstü vatandaşlar Samsun'da sokağa çıktılar ve oldukça fazla insan var şu anda, görüyorsunuz. Kimisi eşiyle beraber, kimisi refakatçisiyle birlikte şu anda sokakta gezmenin tadına varıyorlar.
Genç Evden çıkmanın çok değerli kıymeti var.
Evden, evden çıkmanın.
Şu adımın buradan şuraya attın ya, bu Samsun senin. Çok değerli kıymeti var. Sağlık, en evvela sağlık, kıymet. Bu da bu bora, bora. Bu adımı bora. İşte bu adımı buraya attık ya, yetti bize, huzur, mutluluk verdi. Şu güneş.
Ay gözünü sevdim.
Çocuklar gibi sokağa çıktıkları için sevinen yaşlı vatandaşlar kendilerine her gün bir saat izin verilmesini istedi.
Aldık tabii ya. Ceza ve hayatı yaşıyor. Ha bu bir şey değil tabii. Doğrusu bu. Uymak lazım. Tamam mı?
Çok mu bunaldınız evde?
E bunu alıyorsun tabii ya. Bunu alıyorsun ya. Yapılacak bir şey yok. Yürüyemeyiz, ne edemeyiz. Belirli yaşa aldık. E hiç olmasa bizim günde üç beş kilometre yürümemiz lazım. Benim yaşım yetmiş üç. Yapılacak bir şey yok. Televizyonda bir şey yok.
Çok hoşumuza gitti ama mesafeleri koruyarak, dikkat ederek kısa sürede evimize döneceğiz. Hoşça kalın, kolay gelsin.
Nüfus çok yaşlıymış sanki.
Defa çıkıyorum var ya, dört saat artık dışarıda bol bol tadını çıkaracağım. Artık siftahı buradan yaptım şimdi. Evde yeni çıktım. Böyle gidiyorum. Hava, hava da güzel. Çok güzel şansımız havalar.
Yüzünüz gülüyor.
Bak herhal Allah kimse içeride yatanlara Allah kolaylık versin. Hapishanede yatanlara Allah kolaylık versin. Gerçekten çok zor.
Kaya çifti yaklaşık iki aydır evlerindelerdi. Bakın şimdi evlerinin önündeler, maskelerini taktılar ve sokağa çıkarak yürüyüş yapacaklar.
Evet.
Nasıl mutluluk, nasıl efendim?
Çok güzel. Hayatım iki ay ilk defa bugün çıkıyoruz. Hava güzel. Güzel bir gün. Bugünü iki kez mutlu oluyorum. Çünkü iki aydır görmediğim hem annemi yolda karşılayacağım. Uzaktan da olsa onu görmüş olacağım. Hem de ilk kez çıkmanın mutluluğunu duyuyorum.
Anneler gününüz de kutlu olsun efendim.
Ay, çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tüm annelerin de kutlu olsun. Sizin, onların adına da alıyorum.
Bakın görüyorsunuz bir çift daha sokağa çıktılar.
Evet.
Onlar da yürüyüşe katılacaklar.
O güzel güzel.
Nasıl?
Güzel bir gün.
Evet, hava güzel. İyi bir gün. Anneler gününe gelmesi de çok güzel. Bizim için iyi bir hediye oldu. Yani bundan faydalanacağız. <laughs>
Mesafeyi koruyarak biz şimdi bugün birer metre aralıklarla yürüyüşümüzü yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Bize bugünü ayırdığı için teşekkür ediyoruz ama bunu bir cumartesi de olursa daha da mutlu olacağız. Teşekkür ediyoruz bugünü bize armağan ettikleri için. Aynen çocuklar gibi şeniz işte.
Evet.
Çocuklar gibi bekliyorduk dediğiniz.
Şen, evet, evet. Biraz da heyecanlıyız. Takriben e, elli beş gün sonra ilk defa sokağa çıkıyoruz. Biz resmi olarak e, sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden e, üç beş gün evvel de kendimizi zaten karantinaya almıştık.
Kaç bir, bir aydır evden çıktığımız yok.
İki ay babacığım, iki ay.
Güzel. Hatta iki ay oldu. Evin içerisinde dolan dur.
Diye balkondan bak.
İşte bak bak orada teyze. Gün, günlerdir kızını göremeyen hanımefendi işte orada birbirlerine el sallıyorlar. Anneler günü kutlu olsun diye oradan şey yapıyor, görüşüyor hanımefendi.